Terk edilmiş konteynırda iki gün videomuza hoş geldiniz. Herkese günaydın arkadaşlar. Hava eksi bir derece, donmak üzereyiz. Ateşimizi yaktık sabah. Gün aydınlanmadan kalktık. İki tane ateş yaktık. Bir orada ateşimiz var, bir orada ateşimiz var. Sıcak suya çok fazla ihtiyacımız oluyor. Sabah kalktığımızda hele hiç hava dayanılmayacak gibiydi.
<laughs> Şimdi dayanacak abi.
<laughs> Kendisi Ömer. Benim <laughs> çocukluk, çocukluk arkadaşım.
Kendisi Mustafa zaten.
Ömer kardeşim bir su ver hele gel.
Tamam, yeterli. Arkadaşlar hava gördüğünüz gibi burası buz tutmuş. Ömer kaysana buradan bir. Burası buz tutmuş derecede. Ateşin başında oturduk böyle bayağı bir böyle dev bir ateş yaktık buraya.
Şu an iyiyim, ben de iyiyim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Cidden ateşle duruluyor yoksa hiç durulacak gibi değil. Bayağı ısıttı bizi. Ondan.
Zaten belli. Baksana şu çimenlerin haline.
Çimenler zaten şey olmuş, buz tuttu. Şöyle gel kanka.
Evimizi mi tanıtıyoruz?
Aynen. Burada çok mu dağınık etraf kanka?
Dur şimdi olmaz. Şimdi olmaz bak.
<laughs> Biz
Şey...
Daha ortalığı toparlamam lazım.
sanki gelin evine gidiyoruz. Üç kişi bu evde kaldık. Mustafa.
Yalnız ben bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar.
Bu evin... <laughs> Ya, kapatalım kamerayı.
<laughs> Bak mont.
<laughs>
<laughs> Bak mont. Kapşonlu. Ondan sonra birinci kazak, ikinci kazak. İçinde bir tane tişört, tişört var. Onun içinde, onun içinde de atlet var.
Oraya, oraya. Adam dün eldivenle yattı zaten.
Anca böyle duruyoruz. <laughs> Aynen, eldivenle yattım, bereyle yattım. Çünkü neden? Burada e, elektrik yok, ondan sonra su yok. E, yani içeride soba da yok. O yüzden
Bir dakika ama sözde hepsi var. Priz var. <laughs> Arka tarafta su tankeri var.
hepsi mevcut.
Ama hiç, hiçbirini kullanamıyoruz.
<laughs> Bir de e, şey, üç tane üç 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 kat battaniyeyi üzerimize aldık, öyle yattık.
Yani donduğu için konuşamadım. Fark ettiyseniz.
Burada yağmur suyu var kanka.
Buradan mı akıyor şimdi o?
Yağmur suyu kan geliyor buradan, burada birikiyor.
Mustafa Allah bu soğukta kimsenin oraya dokunacağını zannetmiyorum.
Kanka donmuş lan su. Su donmuş.
Hadi canım.
Dünyada bir ilk arkadaşlar, su donmuş.
Al sana yağmur suyu Mustafa.
Ya yağmur suyu da yok, su da yok, bitti tamam.
<laughs>
Yalnız şuranın haline bakar mısın? Çingene çadırına döndü ya. Burası ne kadar güzel, tertemiz bir yerdi. Dün yaka yaka buraya kül oldu böyle burası.
Evet, maf aha.
Aha bak bir tane daha düştü.
Burası bir de toparlanmış hali değil mi Mustafa?
Aha.
Müsait misiniz acaba Abdullah Bey?
Gel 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 gel.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Arkadaşlar gelin gelin. İşte burada gençler burada açlıktan ölüyorlar.
<laughs> Yattığımız yer mi?
Yattım.
Ha, power, power bank yiyoruz anasını satayım.
<laughs> Burası yattığımız yer. Arkadaş askerden yeni geldi.
on iki sene oldu lan askerliği bitirelim.
<laughs>
<laughs> Yapma gözünü seveyim.
Evet, gece kalktığımda şu camın buz olduğunu gördüm Mustafa.
Kanka buz olur. Kanka yağmur suyunu biriktiriyoruz biz arkada. O yağmur suyu donmuş. Suyu açtım böyle gelmedi.
Aynen.
Ciddi misin?
Aynen.
Anasını satayım.
Zaten ihtiyacımız yoktu ki yok ya.
Yok oğlum, bizim kısmetsizlik olduktan sonra çölde kutup ayısı götürürüz.
Bakın.
Semaveri daha faaliyete geçmiyor.
Elektrik yok ama tüm ekipman hazır.
Evet arkadaşlar, aşçımız yemeğimi hazırlıyordu.
Sabah kahvaltısında beyefendi.
<laughs> Dur bir dakika ya.
Çalış lan köpek.
<laughs> Açlıktan ben ne dediğimi biliyor muyum? <laughs>
Açlıktan ben ne yaptım biliyor muyum?
Altı yumurta kırayım mı?
Dört buçuk. Ne altısı oğlum? Altı yumurta üç kişi iyi misin lan?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere buz tutmuş. Buzlar hala çözülmüyor. Hava eksi bilmem kaç derece. Kar bekleniyordu ama kar gelmedi. Son halimiz bu. <laughs> Artık artık burada ısınmaya çalışıyoruz.
Alo. Alo. Efendim Murat abi. Ne yapayım? Oturuyoruz, çay içiyoruz.
Niye yalan söylüyorsun?
Yalan söylüyor.
Ha, niye yalan söylüyorsun durduk yere ya?
Odun kırıyor da döndü şimdi de.
Vallahi. Murat abi seni kekleyeyim mi? Sanki ben şey sürüyorum.
Abdullah mangalcı başı. Oğlum buranın hali ne lan Ömer?
Mustafa.
Vallahi buranın hali. Ben yapmadım. Mustafa şey sor. Top Abdullah'ta.
Abdullah diyor ki burayı ben yapmadım, Abdullah yaptı diyor. Ne diyorsun?
Bu neydi oğlum? Gotik mi neydi lan bu?
<laughs> Kofti kofti.
Ha, kofti kofti bu. Kofti bir şey olmaz.
Kofti odunla burada uğraştılar yarım saat.
Bu yanar dediklerimiz yanmadı Abdullah.
Koftiler mi?
Ha. Niye böyle oldu? Baksana.
Gördüğünüz gibi burası böyle odun kaynıyor. Böyle buralar hep odun. Ama Ömer odun topluyor. Neden? Çünkü odunları yakamıyor. Sonra diyor ki bu odun suçlu. <laughs> Bu odun kabahatli.
Bu odunlar suçlu tabii oğlum. Baksana bak bak ne giymişim ya. Gece üşüdüm diye.
Oğlum ne giydi?
Gece kalkıp montumu giyecektim oğlum.
Gece cidden hava soğuktu. Aynı kanka böyle böyle esiyordu böyle buralar ama şu an rüzgar esiyor. Kovadaki ateşi sabah buraya döktük. Yani maksat külü dökmekti. Kovanın içini boşaltmaktı. Ondan sonra beş dakika sonra bir baktık böyle burada burası yanmaya başlamış. Sonra ikinci bir ateşimiz oldu öyle. Sonra dedik ki burası boş kalmasın. Üzerine işte su kaynatmak için şeyi koyduk. Güğümü koyduk. Abdullah'ın diğer adı mangalda kül bırakmaz.
Mangaldaki gibi.
Arkadaşlar bizim işimiz gücümüz yok. O yüzden hepimiz bu mangalın başında bekliyoruz. Herkes kendi etine sahip.
Ben şu ateşi harlayayım ya. <laughs>
<laughs> Herkes kendi etine sahip çıksın. <laughs> Yok sıcak.
Abdullah soğuk mu?
Sevgili dostlar, bu arada beni fazla böyle bereli göremezsiniz. Beni bereli gördüğünüz nadir anlardan kıymetini bilin ve tadını çıkartın.
Bere kendisinin değil.
<laughs> Bere benim değil zaten. Ben normalde bere sahibi değilim. Abdullah'tan rica ettim. Tinerciler dedim, ateşin etrafında ısınırken bere takıyorlar dedim. Onları örnek aldım. Bayağı da işe yaradı dün. Örnek aldığımız insanlara bak.
O insanları niye küçük görüyorsun?
Hümanist. Yok kanka.
dört dakikada şu an canlı şey değil miyiz?
Ya canlı yayındayız kanka, dört dakikada. Seni dünyaya servis ediyorum.
Şş, şş. Aa, şey geri sal. Geri sal.
Ama geri al. Geri al.
Eldiven alev alıyor. Ağzını hayır aç.
Zaten şuralar yanmış.
Ananı satayım. Oğlum elim eldiven yanmış lan. Ananı satayım, farkında değilim.
Hilal tavuklar yanmış.
Şuraya bak oğlum, eldiven yanmış. Bırak tavuğu. <laughs> Tavuğu bırak, eldiven yanmış.
<laughs> Bırak tavuğu diyor.
Oğlum bu eldiven nasıl yandı?
<laughs> Kardeşim bana mı soruyorsun onu da?
Hadi bunu tartışalım şu an. Hadi ben görmedim siz. Oğlum burada tutuşsak kendimize...
Kanka.
Şu köşede tutuşacağız, yanacağız ya. Anca Mustafa'ya şey diyeceğim.
Burada burada.
Mustafa düşünsene yanıyorum. Mustafa diyecek ki oğlum zaten yanıyorsun.
Maşayı versene kardeş.
Oğlum eldiven yanıyormuş lan.
Kanka.
Oğlum bu eldiven nasıl yanıyor ya?
Kardeşim deri o, yanmıyor, eriyor.
Hayır o değil de nasıl eriyor?
Kanka.
Par parmak görüyor musun şu parmakları? Hayır elim burada yani, parmaklarım yanıyor.
Ben iptal oldum. Mangala yakın duruyor, tamam mı? Elini tutmuş mangalın dibine. Sıcağından <laughs> eldivenleri eriyor, haberi yok.
Abi açlıktan olsa gerek.
<laughs>
Yok kanka pişmemiştir daha. Yani bir bıçak batırsana kanka, anlarsın.
Bıçak nerede?
<laughs> Daha kaçtı.
Daha nerede? Yani bitti, kül oldu.
Öyle miydi?
Semaverde ıhlamur yapacağız. Tabii kış olduğu için ıhlamura odaklandık.
Çayı yapacağız kardeşim, yanına ıhlamur.
Ihlamur yapacağız, yanına çay yapacağız.
Çay yapacağız, yanına ıhlamur.
Bence her ikisini de yapacağız.
<laughs> Yatıştırıcı. Ama semaverin başında ben olduğum için
Ne istersem onu yaparım.
ıhlamuru yapacağız, yanına çay yapacağız.
Ne kadar kanka o ıhlamur?
dokuz on lira bir şeydi herhalde.
Ihlamur işine mi başlasak, ne yapsın?
Oğlum duman mavi çıkıyor lan, bana ne geliyor?
Kardeşim sen kafayı bulmuşsun.
Oğlum az önce mavi çıkıyordu valla bak. Dur bak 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 mavi çıkıyordu. Valla duman mavi çıkıyor.
Ömer iptal.
Harbi Ömer iptal.
Mavi çıkmıyor mu oğlum?
Kanka şirinleri görüyor musun?
Oğlum vallahi mavi çıkıyor lan. Yok yok. Olay kanka.
Ihlamurumuzu dolduruyoruz şimdi.
Afiyet olsun.
Böyle ıhlamur yok ama var ya, bir rengi var. Üf. Ömer sana da dolduruyorum kardeşim. İçmek ister misin?
Doldur kardeşim, ellerine sağlık.
Abdullah Bey size size doldurayım mı? Ağlaya ağlaya kalmadı gözlerimde yaş.
Şimdi onu ıhlamura çevirmem lazım. Bu şarkıyı ıhlamur tartması. Haberin lazım.
Arkadaşlar hava durumunu belirtiyorum. Hava eksi bir derece.
Öyle yaptı ki kesin eksi bir derece. O hareket kesin eksi biri gösterirdi.
Kanka diğerlerini tutuştur.
At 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 at.
Diğerlerini tutuştur.
Görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere ellerimiz soğuktan çatladı. Her taraf kıpkırmızı böyle. Şu an saat altı gibi. altıya on beş dakika var. Ateşi şu hale getirdik. Etrafını iyice bir çevirdik. Tabi haberler geliyor. İstanbul'da işte bütün işte yılların soğuğu geliyor falan böyle.
Sibirya soğuğu.
Sibirya soğuğu geliyor falan filan. Biz de ne yapıyoruz? Hazırlığımızı yapıyoruz. Belirtmek isterim ki şu an saat on dokuz kırk ve don var. iki dakika kapşonumu çıkarttım ve <laughs> kapşonumu böyle elime aldım buz gibi. Böyle etrafımızı iki tarafımızı çevirdik, rüzgar gelen tarafı kapattık. Şu an burada böyle iyiyiz, oturuyoruz ama buradan ayrılınca acayip derecede soğuk. Hani kar havası var ama kar yağmıyor sadece. Ee, hava eksi beş derece, koyduğumuz sular donmuş dışarıda. <laughs>
Suyu nereden gördün?
Kanka tavadaki su donmuş, tavadaki su.
Suyumuz yok. Ha yok artık.
Evet.
Ciddi misin sen?
Evet, gel şaşkının ifadeni burada göster. Bir şey gitti, bir dakika dur.
Ne? Bu donmuş.
<laughs> Şimdi yirmi dört saat oldu değil mi kanka buraya geleli?
Oldu.
Buraya geleli bir yirmi dört saatimiz oldu.
Oldu.
Dün gece bir şekilde yattık ama bu gece ciddi bir soğuk var ya. Bu gecenin, bu gecenin soğuğu çok, çoğu başka. Konuşamıyorum.
Sarılarak yapacağız, sarılarak kesin.
Vallahi var ya. Nezle olmadıysak iyi.
Keşke nezle olsak oğlum. Sabahtan bir ciğer miğer kalmadı. Su mu da içmedik.
<laughs> Ben bir su içtim var ya. Ben bir su içtim var ya.
Ne zaman içtin?
Yazın bile böyle soğuk su içmiyorum.
O su nerede oğlum? Birazcık da bize ver. Üç gün, dört gündür su içmiyorum oğlum.
Elinden alan mı var lan?
<laughs> Soğuk su nerede diyorlar. Sanki sıcak suyumuz var ha. Bir şurada güğüm kaynıyor da içilecek su değil. <laughs> Evet, Ömer'i seyrediyoruz şimdi. <laughs> Ömer'e çok güneş geliyor. <laughs> İşin esprisi ne biliyor musunuz? Biz şimdi burada oturuyoruz. Burayı kapattık ya. Buraya is geliyor. İsten dolayı gözlerimiz falan yaşarıyor. Ömer ondan rahatsız oluyor. Çözüm arıyor ona.
Sadece bir dakika bir dakika. <laughs> Sadece ben mi rahatsız oluyorum?
<laughs>
Sadece ben mi rahatsız oluyorum?
Kardeşim ölümüne çözüm bulmaya çalışan sensin yani.
Az önce ciğerlerim ciğerlerim ağrıyor diyen siz değil miydiniz?
İsten gözükmüyorsunuz lan. Arkadaşlar şimdi neredeyiz Ömer? Şu an hala köyün içindeyiz. Acayip bir kar fırtınası var dışarıda. Şöyle göstereyim. Biz hemen tabii video falan çekmedik o ara, hemen kendimizi dışarı attık. Şimdi İstanbul'a dönüyoruz. Bu maceramız burada sonlanıyor. Mevzu mahsur kalmamak orada. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
İnsan ölür ama ruh ölmez. İnsan ölür ama ruh ölmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez.